Bugün Akrep burcunun derin hislerine kapılabileceği bir gün. Duygusal yoğunluğunuz artabilir. Bu da bazı içsel çatışmalara sebep olabilir. Kendinizi anlamsız bir kaygı içinde hissediyorsanız, içsel dünyanıza yönelmek ve meditasyon yapmak iyi bir seçenek olabilir. İletişim konusunda dikkatli olun. Zira yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Aile üyeleri veya yakın arkadaşlarınızla yapılan tartışmalar gerilimi artırabilir. Sabırlı kalmaya çalışın ve sevgiyi konuşma dilinizde ön planda tutun. İş hayatında ise heyecan verici fırsatlar kapınızı çalabilir. Doğru anı değerlendirdiğinizde yeni projelerde yer alabilir veya yaratıcı fikirlerinizi paylaşarak dikkat çekebilirsiniz. Kendinize güvenin ve cesur olun. Son olarak, ruhsal dengeyi sağlamak için doğada zaman geçirmek harika bir çözüm olabilir. Bir Akrep burcunun yoğun enerjisini hafifletmek için yürüyüş yapabilir veya açık havada meditasyon edebilirsiniz. Bugün kendinize iyi bakmayı unutmayın.